Arkadaşlar merhaba, WikiBenz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoma başlamadan önce sponsorumuz olan Mercedes Parça Marketi'ne teşekkür ediyorum. Açıklamadaki link üzerinden kendilerine ulaşabilirsiniz. Bugün sizlere Mercedes'te çalıştığım dönemde şirket arabası olarak benim de kullanmış olduğum W169 serisinin kasa kodlu A150 modelini mercek altına alacağım. Çünkü 169 serisinde şu anda en fazla piyasada olan araç o. En fazla derken de yanlış anlaşılmasın, öyle yüzlerce araç şu anda satışta yok. Ama kullanımda oldukça fazla var bildiğim kadarıyla. Çünkü o dönemlerde biz satmıştık bu araçlardan bol miktarda. Bu araçlar Almanya'da 2004 yılından 2012 yılına kadar piyasaya sürülmüştü. Ama Türkiye'de biz bu araçları 2005 model yılıyla gördük ve ağırlıklı 2007 yılının sonlarına kadar bu araç satıldı. 2008 çok fazla araçta bulamazsınız, tek tük var. Onun üstünde de çok fazla 169 kasa kodlu A150 serisi çok yok. A150 benzinli modeli dediğim gibi bu kasada aslında motor olarak baktığınızda bazı motorlardan birisiydi. Ama dünya genelinde de hemen hemen en fazla satan modellerden birisi olmuştur herhalde. Bu araçla ilgili kanalımda videonun sonundaki oynatma listesinde genel bir video çekmiştim. Eğer aracı çok tanımıyorsanız önce onu izlemenizi tavsiye ederim. Orada hem biraz paketlerden hem de aracın teknik özelliklerinden ayrıntılı olarak bahsettik. Bu araçlar öyle ABS, ASR, bas sistemi, ESP sistemi gibi bütün güvenlik donanımlarının bu segmentteki bir araçta standart olduğu bir araç ve özel şasi sistemiyle, sandviç diye geçen şasi sistemiyle de oldukça güvenli bir araçtır. Bunların hepsini o videoda ayrı ayrı anlattım. Bunu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videomuzda da W169 serisinin A150 modelini mercek altına alacağız. Burada hem araçla ilgili sizlere bilgi vereceğim hem de araçta olabilecek olası sorunlardan bahsedeceğim ki aracı almadan önce bununla ilgili kafanızda bir şablon oluşsun. Şimdi baştan motorlarla başlayıp arkaya doğru en sonda da ikinci elle bitireceğiz videomuzu arkadaşlar. Vakti olan, merakı olan arkadaşlar izlesinler.
Şimdi motoruna baktığımız zaman bu araçtaki kullanılan motor M266 kodlu benzinli motoru. Bundan bir önceki kullanılan motordan daha teknolojik bir motordu. 1498 cc hacminde, 95 beygir gücünde, 140 Nm çeviren, sıfırdan 100'e 13,5 saniyede ulaşan, yani kendi segmenti için normal sayılabilecek değerlere sahip arkadaşlar. Şehir içinde fabrika verisi 9 litre, 90 kilometre sabit hızla giderseniz 6 litre yakıyor. 120 kilometre sabit hızla giderseniz de otomatik şanzımanlısı için söylüyorum 7 litre yakıyor arkadaşlar. Son hızı da 170 kilometre. Şimdi bu motorun genel anlamda bakıldığında, yani ilk önce şunu söyleyeyim. Sonrası bunun B serisinde falan da aynı motor var. B150'lerde de aynı motor var. Şuna çok fazla takılmayın. İlk önce yeri gelmişken teknik konuşuyoruz. Bunun böyle tek tük A170'ini de görebilirsiniz. A160 ile B160 arasında çok fark yok. Türkiye'ye gelen araçlar A150 olarak geldi. Motor hacimleri, beygir gücü vesairesi her şey aynıdır arkadaşlar. Sadece A170 diye geçen araçlarda motor hacmi 1700 cc'ye çıkıyor. Bunun dışında bir fark yok. Beygir güçleri de biraz daha yüksek. Şu anda biz A150'yi konuştuğumuz için çok şey yapmayacağım. Burada bu motorun biraz dezavantajlarından bir tanesi bana göre 8 subaplı bir motor olması, 4 silindirli, yanlamasına yerleştirilmiş. Üstten egzantrik miliyle OHC sisteminde çalışıyor. Yani overhead diye geçen tek egzantrik şey var, mili var. Zamanlama zinciriyle yapılan şey var, sübap sistemi var. Motor bloğu ve silindir kapağı hafif alaşımlı, yani hem sağlam hem hafif. Krank mili 5 yataklı ve enjeksiyon sistemi elektronik kontrollü. En ilginç tarafı da bu motorun yanlamasına yerleştirildiği halde Allah göstermesin bir kaza vesaire bir şey olduğunda sandviç yapı diye tabir ettiğimiz konsept kullanıldığı için motor ön aksın hemen arkasından 59 derecelik bir açıyla eğimli olarak yerleştirilmiş. Bu Allah göstermesin kaza vesaire durumunda motorun kabine doğru değil de yere doğru kayması amaçlanmış. Bu da bu aracı kendi sınıfındaki en güvenli araçlardan bir tanesi haline getiriyor. Bu normalde çok fazla teknik olarak bilinen bir şey değil.
Zaten şasinin yapı sistemi bu sandviç yapı dediğimiz ve neredeyse kullanıcıya jip kullanıyormuş havası verdiği için de özellikle bayanlar tarafından çok sevilen bir model. Şu anda da Avrupa'da özellikle İngiltere falan gibi ülkelerde çok revaçtaydı bu araçlar. O yüzden de video olarak da ben fabrika videolarının kalitesi çok düzgün olmadığı için bu şekilde İngiltere'den bir aracı kullandım arkadaşlar. Şimdi kompakt sınıfında yani çok ciddi bir Mercedes'in mühendislik şeyi var. Çünkü bundan önceki seri W168 serisini hatırlarsınız. Şey aşamasında, test aşamasında devrilmişti bu araç. Daha sonra Mercedes standart ESP'yi bu araçlarda kullanarak bu sorunu kökünden çözdü. Ben de Mengerler'de çalıştığım dönemde bu aracı şirket aracı olarak kullanıyordum. Bunu ve bundan bir önceki kasayı. Ama sonrasında da galericilik yaptığım dönemde de çok fazla bu aracı bildiğim için çok alıp sattım arkadaşlar. Yani bu aracın ekmeğini çok yedim. Özellikle Mercedes'ten müdürlerin kullandığı araçları alıp satıyordum. Benim çok şey yaptığım, aşina olduğum, bildiğim bir araç. Bana göre de bu değerlendirmeyi videonun sonunda yapacağım ama eşinize, çocuğunuza alıp düşük bütçeyle alıp verebileceğiniz en mantıklı seçeneklerden bir tanesidir arkadaşlar. Şimdi bu aracın biraz en önemli konu olan M266 A150 motorunun dünya genelindeki kullanıcı deneyimlerinden ve problemlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi işin mühendisliği güzel ama kullanıcı deneyimi ne deniyor diyor. Bu çok önemli. Birinci sırada yağ sızıntısı, valf kapağı contaları zamanla sertleşiyor, yağ kaçırılabiliyor. Özellikle yaşlı araçlarda motor üstü ıslaksa ciddi anlamda bir buna kontrol ettirmeniz lazım. Gerçi genelde satışa sunulan araçlar motorları yıkanır, böyle şeyler gizlenir. O yüzden normal ekspertize değil de aracı ya yetkili servislere tanıdığınız varsa, yoksa da Mercedes'ten iyi anlayan bir ustaya göstermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü buradaki sorunları anlattıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Zamanlama zinciri sorunları yine 266 motorlarında görünen şey. Tamam şimdi bu zincirdir, ömürlüktür falan derler de Bakımsızlığa gelmez. Belli bir kilometrede değişmesi lazım. Bana göre de bu değişmesi gereken süre maksimum 130 bin ile 150 bin arasında. Elbette bunu kararını da net olarak verecek kişi ustanızdır. Ya kalite burada bakımsız olursa, kilometreler çok yükseldiğinde yağ kalitesine de dikkat edilmezse gergi gevşer, ses yapar. Geç müdahalede de motor zarar görebilir arkadaşlar. Soğutma sistemi arızaları, termostat ve radyatör bağlantı yerleri biraz nazlı. Özellikle plastik parçalarda çatlama olabiliyormuş. Elektronik arızalar, sensörler yaşlandıkça sorun çıkartabiliyor. Arıza lambaları, güç düşüşü, ECU yeniden programlama gerektirebiliyor. Performans düşüklüğü, 95 beygirlik bir motor ama klima açık rampadaysanız özellikle silindir başına 2 valf bir motor olduğu için çekişi çok şey değil. Hani A150 biraz tolere ediyor ama B150'de ben çok şikayetçiydim. Yani biraz tatmin etmiyordu benim motor gücü. O yüzden eğer böyle çok seri araçlara alışmış kişilere biraz şey olur. Ama A150 aslında bir evin ikinci arabası olarak görülecek bir araç için bence performansı yeterli bir otomobil. Şanzıman olarak bakıldığında manuel ve Autotronic CVT sistemi diye bir sistem kullandı Mercedes bu şeylerde, A150 serisinde. İnsanların en çok gözünü korkutan konulardan birisidir. Ben bu A150'de manuel vitesli araç da alabilirsiniz. Bu konuda otomatik şanzımandan çok korkan kişilerin tercih ettiği bir şeydir. 5 ileri manuel şanzıman kullanıldı. Ama genelde A150 serisinde kullanılan şanzıman otomatik vitestir. Çok çok yüksek kilometre olmadığı sürece de ben böyle aman aman arıza yaptığını çok şey yapmadım ama genel anlamda dünya genelindeki sıkıntılara biraz bakalım. Manuel şanzımanda 5 ileri şanzıman oldukça basit ve sağlam, vites geçişleri net, debriyajı yumuşak, mekanik yapısı dayanıklı ama yaşlandıkça ne oluyor? Vites kolunda gevşemeler başlayabiliyor. Debriyaj bilyesi ses yapabiliyor. 1 ve 2. viteste geçiş zorlaşması şikayetleri görülmüş A150 serilerinde. Özellikle soğuk havalarda. Bir de sıkışık trafikte sürekli debriyaj vites yapmakta biraz düz vitesli araçları genelinde olduğu gibi insanları biraz zorlayabiliyor arkadaşlar.
Ototronik CVT otomatik şanzımana baktığımız zaman bu sistem klasik otomatik vitesi gibi geçiş yapmıyor. Zincir kasnak sistemiyle sürekli oran değiştirir. Yani sarsıntısız, sessiz, ekonomik sürüş sağlar ama her güzelin bir şeyi var ya, aması var. Burada da ototronik şanzıman yaygın sorunlarına baktığımızda titreme ve hırıltı, özellikle dur kalk trafikte araç titreyerek kalkıyor. Genelde zincir gergisinin aşınmasından kaynaklı zamanla CVT kayış ve kasnakları boşluk yapabiliyor. Isınma sorunu, uzun süreli trafikte şanzıman yağı ısınıyor. CVT şanzımanlar sıcak yağda performans kaybı ve sert tepkiler veriyor. Soğutucu sistemin düzgün çalışması çok önemli bu konuda. Şanzıman beyni arızaları, ECU yani elektronik kontrol ünitesi bazen hata verebiliyor bununla ilgili. Vites geçişleri kararsızlaşıyor ya da araç acil moduna girebiliyor. Emergency dediğimiz acil moduna girebiliyor. Yağ değişimi zamanında yapılmazsa ilk başta ömürlük yağ ile sundu ama pratikte 60-80 bin kilometrede bir yağ ve filtre değişimin yapılmazsa sistem pahalı arızalar verebiliyor denmiş. Bununla ilgili dünya genelindeki sıkıntılarda. Peki otomatik bir araba alacaksan mutlaka test sürüşü yapıp aracın kalkışlarında titreme vesaire var mı? Bunları kontrol etmeniz lazım. Şanzıman yağı ne zaman değişmiş bunu mutlaka sorun. Beyin ve sensör geçmişini kontrol ettirin. Burada bunu mutlaka bilen bir kişiye kontrol ettirin. Çünkü genelde arızalar silinebiliyor arkadaşlar. Silindikten sonra işte belli bir kilometre sonra tekrar bunlar görülebiliyor. Bu yüzden alt menülere bakabilecek tecrübedeki kişiler mutlaka bunlara diagnoza bağlayıp kontrol etmesi lazım. Hani şimdi ben bu tabii şirket arabası olarak kullandığımız dönemde biz bu araçların hep 0 kilometrelerine bindiğimiz için şıkır şıkır kullandığımız araçlardı. Ama piyasadaki böyle 250 binde, 200 binde, 300 bindeki araçlara baktığınızda aynı şeyleri söyleyemem. Bu tarz araçlarda da her zaman kanalımı takip edenler bilir. Mümkün olduğu kadar düşük kilometreli araçları almanız lazım ki çok fazla cebinizden para çıkmasın.
Yani otomatik şanzımanla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kilometreler çok yüksek değilse çok da otomatik şanzımanlarından korkmayın arkadaşlar. Süspansiyon sistemi parabolik aks ve watt bağlantısı dediğimiz aracın alt takımına baktığımızda ön tarafta klasik ve güvenilir bir sistem olan MacPherson amortisörler ve salıncak kolları var. Yol tutuşu fena değil ama konfor ön planda denmiş. Ama burada size şunu söyleyeyim. Kendi sınıfında viraja en güzel girebileceğiniz araçlardan birisidir. Bunu bizzat test etmiş birisi olarak söylüyorum. Arkada baktığımız zaman da çeki demir aksı kullanılıyor ama bunun yanında bir şey daha eklenmiş, watt bağlantısı. Bu sistem aksın yanlara oynamasını engelliyor ve virajlarda daha kararlı bir sürüş sağlıyor. Mercedes buna parabolik aks diyor arkadaşlar. Bunun yanında direksiyon ve fren sistemine baktığımızda kramiyer ve pinyon tipi bir sistem var ama Mercedes buna elektrikli servo destekle birleştirmiş. Yani düşük hızda yumuşak, otoparklarda rahat manevra yapabileceğiniz ama hızlandıkça direksiyonu sertleştirdiği, daha net tepki veren bir direksiyon sistemi var. Bu sistem kronik sorunu nedir diye sorarsanız EPS motoru ısınırsa veya ya da sensörler arızalanırsa direksiyon aniden sertleşebiliyor. Korkacak bir şey değil bu ama tabii insanın masraf açısından biraz sinirini bozabilir. Fren sistemi tüm tekerleklerde disk fren var. Önler havalandırmalı, normal kullanımda gayet yeterli. Ama sert sürüşlerde ön disklerde ısınma ve titreme görülebiliyor. Disklerde mavi renklenme görürseniz bir fren ustasına mutlaka aracı gösterin. Mercedes A150'nin genel olarak baktığımızda bunların dışında işte elektronik, klima vesaire soğutma sistemleri, bunları zaten aracı almadan önce eksperlerin bakıp kontrol etmesi gerekir. Bunun dışında genel olarak bir yorumladığımızda A150 şu anda ben normalde evimde büyük bir Mercedes'im var. Mercedesçiyim, Mercedes'e biniyorum. Ama ailemden birisi de eşim, kızım, çocuğum böyle bir aracı kullansın dediğinizde bugün ikinci elinde 450 binden başlıyor fiyatlar. Bugün 450 bine Doğan satıyorlar bu memlekette arkadaşlar.
Tofaş Doğan satıyorlar. Yanlış anlamayın. Arkasına iki tane Pioneer hoparlör koyup 450 bin liraya bu kadar teknolojiye sahip ABS'si, ASR'si, ESP sistemi, bas sistemi gibi teknolojilere sahip airbagleriyle, genel anlamda her şeyiyle güvenliğe yönelilmiş bir otomobille ailenizi gözünüz kapalı bindirebileceğiniz bir otomobildir bu. Her ne kadar tipini çoğu insan beğenmese de ben şahsen şey görüyorum, nasıl diyeyim size, sempatik buluyorum A150'nin bu kasasını. Birinci seriye göre bence daha güzel oldu ikinci serisi, 169 serisi. Benzin biraz evvel yakıtını söyledim. Yakıt olarak çok anormal değil. Çünkü siz bu aracı alıp çok böyle şehir içinde kullanacağınız için işte atıyorum çocuğunuzu okula götüreceksiniz. Bakkala çakkala gideceksiniz. Yani ideal bence yakışı da. Uzun yolda da çok basmazsanız çok fazla yakmaz. 6 litre gibi bir yakıt tüketimi var. İkinci elinde çok bir sorun yok. İkinci eli olan bir otomobil. Fiyatlar şu anda sahibinden.com'da 50 civarında 169 serisi A150 satılıyor. Zaten hemen hemen satılan araçların büyük bölümü 150 serisi. Öteki bölümleri toplasanız iki elin parmağını geçmez. O yüzden ben A150 ile ilgili bir sizlere geniş bir video hazırlamak istedim. Hala düşük kilometreli 100 binin altında araba alma şansınız var. Maksimumda fiyat 650 bin lira çıkıyor. Örneğin 500 bin liraya yüksek kilometredeki bir aracı alacağınıza 600-650 bine çok daha düşük kilometreli 70-80 binde bir aracı alırsanız daha kafanız rahat binersiniz araca. Çok fazla böyle büyük kilometreler yapmıyorsanız yani bu avantajı hala mümkün. Genelde ortalama kilometrelerde 200-250 bin civarında baktım ben. Böyle 300 bin 400 bin diye ki araçlara çok takılmayın derim. Takılmayın derken şu anlamda söylüyorum. Abi bu Mercedes satıcı ağzıdır bu. Milyon olsa kapak açmazsın falan filan. Bunlara sakın aldanmayın arkadaşlar. Her yüksek kilometrenin size yüksek maliyeti olacaktır.
Otomotiv sektöründe. Aracın kozmetik olarak farıydı, stopuydu, bilmem neydi. Bunlarda çok büyük sorun yaşamıyorsunuz. En kötü bayiden sipariş verip getirtebiliyorsunuz. Veya çıkmacılardan çeşitli alternatifler var. Bulunmayan bir şeyi öyle hemen hemen yok. Sponsorumuz Mercedes Parça Marketi'ni arayıp aracın parçasıyla ilgili güncel anlamda bilgi de alabilirsiniz arkadaşlar. Benim A150 serisiyle ilgili sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Kullanan arkadaşlar özellikle 50 tane araç var ama belki 500 tane, 1000 tane araçta, belki 1000-2000 tane de araçta piyasada vardır. Çok fazla satıldı çünkü o dönemlerde. Özellikle kullanan arkadaşlar bize yorumlarını yorumlar kısmından yazarsa çok sevinirim. Bu tarz şeylerde en büyük katkı bu oluyor. Videomu sonlandırmadan evvel sponsorumuz olan Mercedes Parça Marketi'ne tekrar teşekkür ediyorum bizlere verdikleri destek için. Açıklamadaki link üzerinden kendilerine ulaşabilirsiniz. Klasik Otom Instagram sayfamızdan satılık araçlarınızı, Mercedes'te model sınırı yok. Lüks araçlarda model sınırı yok. Bunun haricinde tüm klasik otomobilleri ve Mercedes'leri Ticaret Bakanlığı'nın kuralları doğrultusunda orada yayınlıyoruz ve 100.000'den fazla takipçimiz var. Güzel işler yapıyoruz orada. Hem oraya abone olmanızı, takip etmenizi ve satılık araçlarınızı da DM üzerinden bana ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada WikiBenz YouTube kanalımızda katıl butonu açıldı. Dileyen arkadaşlar oradan bana destek olabilirler isterlerse. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Çünkü şu anda Türkiye genelinde bu kadar 500'e yakın Mercedes-Benz videosuyla, Türkçe Mercedes videosuyla hemen hemen tekiz. Ama hala 20.000 gibi çok düşük takipçimiz var. Böyle WhatsApp'tan vesaireden modele ilgisi olan kişilere de yollarsanız bizim kanalımızın büyümesi konusunda yardımınız dokunur. Klasikotom.com adlı blogum kapattım. Onu şeye taşıdık, Blogspot'a taşıdık. Açıklamadaki linkten Klasikotom by Blogspot olarak oradan ulaşabilirsiniz. Orada da her kasanın tarihçesini bulabilirsiniz. Özellikle bazı modellerin kitabını kitap şeklinde 150-160 sayfalık yayınlar yaptım. Bunlar da Türkiye'de ilk arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.